Diyeceksin de ya de, kızma bana de. İyi kötü ne isim hep çocuk.
Evet. Hamuru da öğrendin.
Evet. Tutuşturdun la. Tutuşturamayacaksın dedim ama vallahi dedim ki tutuşturamayacağım.
Bizim işimiz bu anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu kızım?
Baba.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyor?
Bir şey pişirecek.
Babaanne ne yapıyor?
Mama yapacak.
Yağ mı döküyor? Hı?
Babası mama yapacak kızım.
Hmm.
Döktü değil, döktü.
Döktü mü hepsini?
Döktü. Döktü.
Yok.
Dök.
Döktü.
Döktüm ben, döktüm. Dök.
Bak, hepsini döktü değil mi?
Evet, döktüm.
Ne? Onu sonra atacağız onu. Şimdi değil. Biraz ateş tutuşsun, ondan sonra koyacağız yavaş yavaş.
Şöyle. Şöyle olsun.
Tamam mı?
Efendim. Pıtı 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 yapıştırma, yapıştırma.
Evet. Evet, Kromi Zeynep. Kromi Zeynep dikkatli gel.
Of.
Kim geliyor? Ablam mı geliyor? Hı? Evet, merakla bekliyor. Kim geliyor? Ablan mı geliyor?
Babaanne.
Efendim. Ha kuzum.
Gel. Bak saçlarını yapmış, güzel olmuş.
Güzel olmuş saçların, çok güzel olmuş. Evet.
Aferin, şimdi gelebilirsin. Gel, nereye gidiyorsun Havva Gül? Dur. Bir saniye. Havva Gül.
Babaanne.
Ha.
Boş yaptın mı?
Yapacağım şimdi. Hoş geldin.
Boş bir tane yapıyor. Kız gel buraya, buraya gel.
Bir tane yapacağım.
Oraya gitme.
Ay ay.
Orada ateş var. Ateşe gidilmez. Otur şuraya.
Ay zarar. Ay ay ay.
Otur. Otur.
Bunu zarar sonra.
Ateşe gidilmez. Bak yanarsın ha.
Evet. Kız olursun.
Cız olur.
Cız.
Tamam mı? Değil mi?
<laughs> Pıtır pıtır şeyler geliyor.
Evet. He, pıtır pıtır elli görmüyor musun?
Hı hı.
Kızmamış.
Havva kuş. Bakın iki Havva oturdu.
İki hava yan yana oturmuş.
Tava ketesi yapıyorlar.
Şş, şş, kaşları nasıl kırıyor bak, gözle gözle.
Gördün mü? Kızdım. Kızdım ondan kızıyor.
He.
Ne oldu? Ne oldu?
İki hava yemek yapıyor şimdi.
Öyle oraya gitme yok. Kızıyorum ben ha. Kızıyorum yani. Değil mi? Değil mi Zeynep? Kızarım değil mi? Bak.
Azıcık gülücük gördü mü hemen harekete geçiyor.
He, hemen he aynen. <laughs>
Bak bak bak. Ne oldu? Hı? Tip. Surata bak. Ağzında toplamış. Hmm.
Ağzına topluyor vallahi. Kızıyor size.
Hayır.
Sinirleniyor da.
Otur.
Baba. Baba.
Heh.
Babası yapma ya.
Evet bak ne yapacak şimdi. Bak bak bak. Gördün mü?
Suya mı gülüyor?
Abi tam tam. Yürü git otur hadi geç.
Ne yapıyor ya?
Tam bir saniye.
Baba.
Ver ver babanı ver.
Baba.
Telefonu.
Hı. <laughs> Telefon mu çalıyor?
Baba.
Bekle bir saniye bakalım.
Of of. Aa.
Aa bakalım nasıl oluyor.
Aa.
Aa.
Oo.
Nasıl?
Anne oraya gidiyor.
Gördün mü?
Sonra kaçıyor anne oraya gittikten sonra açıyor şunu.
Hı hı. Gel gel buraya gel gel. Bak bak nasıl oluyor bak.
Oh.
Bak gel.
Anne.
Anne.
Ucu.
Otur anne.
Otur gak.
Aa, orada bir tane iskemle gibi bir şey var ya, onu götürsene bari.
Gel gel.
Ben çocuklarla ne yapayım ya? Ben çocuklarla ne yapayım ya?
Oo Zeynep. Bence içi boş değil de içi dolu yemelisin.
Evet, aynen öyle.
Sen bunun tadını bilmiyorsun tabii.
Zaten bilmediği için çocuğum.
Ah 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 ah.
Ama ama
Neler kaçırıyorsun Zeynep?
ama öğrenecek.
Neler kaçırıyorsun neler.
Daha güzel boş.
Ne?
O şarkı.
Boş mu istiyor?
Tamam, sana boş yapacağım.
Kızım arası peynirli daha lezzetli ama sen bilirsin.
Ya.
Onun tadına da bir bakar babası.
Bak sıcak sıcak taze taze gördün mü bak.
Bir kere bak.
Hı?
Kalmadı. Pıda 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 pıda.
Bıdı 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 bıdı.
Yukarıda kahvaltıyı organize edin, birazdan hazır olur. Bu çok şey kalmadı değil mi anne?
He he aynen. He he aynen. Sade bir şey.
Nereye kuralım sofrayı? Dışarı mı içeri mi?
Masaya koyun. İsterseniz kendiniz bilirsiniz. Dışarı istiyorsa, dışarı istiyorsanız dışarı.
Bizim için fark etmez. Hava güzelse isterseniz dışarıda yiyelim.
Yoksa he, nasıl istiyorsanız oğlum. Yoksa masaya koyun. Öteki şeyi içeri koyarsanız masaya koyun. O bir küçük geliyor çünkü.
Ne?
Çoluk çocuk oturamıyor.
Baba içeriye koyalım.
Ne?
İçeriye.
Tamam, çocuklar nereye istiyorsa olur.
İyi tamam peki.
Kahvaltıyı içeriye. İçeriye.
Güzel bir kahvaltı yapın Allah'ın izniyle çocuğum. Oradan sen bak odun ver yine.
Bip bip bip.